Pekala, hadi bakalım.
Güç grubu göstergeleri yeşilde. Hız göstergesi çift taraflı, tamam. 41 kilometre efendim.
Bilgisayar oyunu gibi değil mi? Oo, 15 kilometrelik rüzgar. İnsana ister istemez kalça egzersizi yaptırıyor.
V1. Artık yükselebiliriz. Tırmanış için uygun.
Kolu çek. Hadi kovboy.
Southjet 227 Orlando kalkış radar bağlantısı 170 yaparak sola dön, tamam.
Anlaşıldı, 170 sol tırman ve 9000'de sabit kal.
Otomatik pilot istemem. Bugün ben uçuracağım.
Southjet 227 uçuş nasıl görünüyor?
Orlando kalkış, ben saat çek 227, rüzgar biraz sert esiyor. Sanırım birazdan... Tam türbülans diyecektim. Ağır türbülans var. Bugün yemek servisi yok. Keyfim yerinde. Keyfim yerinde. Çok iyiyim diyemezsem de. Ah, lanet olsun. Bıktım bu işten.
Ne yapıyorsunuz?
Düzeliyorum.
Ne?
Şu iki kara bulutun arasındaki gümüş rengi şeye bak. O Kissimmee üstünde türbülanssız hava akımı var demektir. Bizi hemen 30 derece sağa döndü.
Kalkış South Jet 227 konuşuyor. 30 derece sağa sapmamız gerekiyor.
Hava yüzünden.
Hava yüzünden.
Southjet 227 30 derece sağa izin veriyoruz. Dönünce tekrar bilmiyorum.
Oo, aman tanrım.
Heh, Tanrı da yardım edemez artık.
Southjet 227 irtifa bilgisi istiyoruz.
Ne söyleyeyim?
Tırmanıyoruz de.
Aa, kalkış 9000'le uçuyoruz. Uçuş seviyemiz 180, tamam.
Southjet 227 tamam.
Maksimum hıza yaklaşıyoruz efendim.
Evet, iyi bildin. Buradan geçebilmek için hazırlanmamız lazım. Benimle işbirliği yap.
Çok hızlandınız efendim.
Bu pis havadan sıyrılmaya çalışıyorum. Sakıncası yoktur umarım.
Southjet 227 Orlando irtifa bilgisini kontrol ettim. Vericiler inişte olduğunuzu gösteriyor, tamam.
Kalkış saat jet 2-2 konuşuyor. Hava şartları çok ağır. Tamam, bir süre rüzgar bizi aşağı itti ama yeniden yükseliyoruz. Tamam.
Southjet 227 anlaşıldı.
Efendim, hızımıza bir bakar mısınız? Bu havaya göre bu hız çok fazla.
Hala sınırdayım. Sen sakin ol. Hadi güzelim, güneşi göster bana.
Bitti, şükürler.